Korona, diğer adıyla Covid on dokuz, insanlarda solunum yolu rahatsızlıklarına neden olan, kişiden kişiye hızla yayılabilen ve maalesef ölümle sonuçlanabilecek kadar bulaşıcı bir hastalıktır. Koronadan korunabilmek için maske takmayı, mesafeye dikkat etmeyi, ellerimizi düzenli sabunlamayı ihmal etmemeliyiz. Tabii ki bunlar yeterli değil. Bununla birlikte bağışıklık sistemimizin güçlü ve dirençli olması gerekmektedir. Bu noktada vücudunuza dahil edeceğiniz antioksidan bileşenler sizlerin korona ve bunun gibi virüs, bakteri ve mikroplarla savaşmanız noktasında yardımcınız olacaktır. Maygar şurup içerisindeki kekik, zencefil, ardıç, karabaş bitki ekstreleri ve nane yağı C vitamini formu ile bağışıklık fonksiyonlarınızın desteklenmesi noktasında yanınızda yer alırız.